Genel izleyici için uygundur.
CNN Türk ekranlarından hepinize merhaba. Eğitimle ilgili merak edilenlerin konuşulduğu Tercih Zamanı'na hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkanı çok kıymetli Talip Emiroğlu. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sayın Emiroğlu, üniversitenizin kuruluş hikayesinden bahseder misiniz? Yeni bir üniversite diyebilir miyiz?
Yeni bir üniversite diyebiliriz de demeyebiliriz de. Çünkü bizim Avrupa Meslek Yüksekokulu 2009 yılında kuruldu ve aşağı yukarı 11 senedir özellikle sağlık alanındaki bölümlerle yüksek öğretimin hizmetindeyiz. Üniversiteyi üniversiteye dönüştürme projemiz vardı tabii. Bu YÖK'ün iradesiyle İstanbul'da değil de Kocaeli'de üniversiteye dönüştük bu sene. Yine bu sağlık temasını orada da üniversite olarak devam ettiriyoruz. Sağlık temasıyla ayrıca teknolojiyi de yanına ekleyerek lisans bölümlerine öğrenci alacağız. Yüksek lisans bölümlerine öğrenci alacağız bu sene için. Önümüzdeki sene öğrencilerimizi almaya başlayacağız inşallah.
Hocam tematik bir üniversitesiniz. Fakülte ve bölümlerinizden de bahseder misiniz?
Evet, bu sene için Diş Hekimliği Fakültesini açıyoruz. Oraya öğrenci alacağız. Sağlık Bilimleri Fakültesini öğrenci alıyoruz. Efendim, Mühendislik ve İnsan Bilimleri Fakültemiz var ama Meslek Yüksekokulu'muzun da sağlıkla alakalı 15-16 tane bölümü var. Onlara öğrenci alacağız. Birinci sınıfları, Meslek Yüksekokulu'nun birinci sınıflarını Kocaeli'ye alacağız. İkinci sınıflarımız İstanbul'da eğitimlerine devam edecekler. İstanbul'da bitirecekler. Bir sene sonra da ikinci sınıflarımızda, dolayısıyla bu senenin birinci sınıfları ikinci sınıf olarak devam edecek Kocaeli'de.
Hocam sağlık sektöründe de hatta diğer meslek gruplarında da mesleklerin yapısı değişiyor. Üniversitede derslerin içerikleri değişiyor. Çünkü teknoloji hızla artık ilerliyor. Biz de takip ediyoruz. Peki siz geleceğe nasıl hazırlıyorsunuz öğrencilerinizi?
Şimdi tabii bu çok uzun bir cevabı olan bir soru. Öğrencilerimizi sadece üniversite sürecinde değil de anaokulu sürecinden, ilkokul sürecinden, ortaokul, lise sürecinden beri hayata doğru hazırlamak lazım. Biz eğitimciler olarak ben 30 seneye aşkın bir süre eğitimin her alanında hizmet vermiş biriyim, bir eğitimciyim. O yüzden eğitimin bütün alanlarına bakış açım budur.
Dünya gerçeklerine, dünyanın isteklerine uygun olarak yetiştirmemiz lazım. Buna cevap verir halde yetiştirmemiz lazım. Şimdi burada temamız yüksek öğretimde sağlık eğitimi. Bakıyorsunuz bu bir pandemi süreci yaşadık biz. Bu süreçte şunu gördük. Yıllardır tıp fakültelerine çok yüksek puanlarla öğrenciler aldık. Ve bunun meyvelerini bu pandemi döneminde gördük. Yani bu hekim, sağlıkçı arkadaşlarımız Türkiye'yi sırtladılar, götürdüler gördüğünüz gibi. Buradan da bir kez daha hepsine minnetlerimizi ve teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Teşekkürlerimizi sunalım. Evet.
Şimdi bizim bundan sonra yapmamız gereken bu başarıyı devam ettirmemiz lazım. Bu başarının yanına yeni başarıları eklememiz lazım. Nasıl ekleyeceğiz bunu? Yine çok başarılı hekimler yetiştireceğiz. Başarılı sağlık mensupları yetiştireceğiz. Ama sağlık için gerekli olan ihtiyaçları da bizim artık üretmemiz lazım.
Kesinlikle ara eleman kavramları da giriyor aslında hocam.
Ara eleman, üst eleman, teknolojik eleman hepsini, bizde hepsi var bunların. Bu üniversitelerdeki öğretimimizi artık bir üretime dönüştürmemiz lazım. Yani bizim dışarı bağımlı olmamamız lazım. İçeride üreten üniversiteler oluşturmamız lazım.
Kesinlikle.
Bu bakımda bizim Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi zamanlama itibariyle de doğru bir zamanda oldu. Algıların bu hususta çok yüksek olduğu bir zamanda oldu. Bizim altyapımızı buna kısa zamanda bunu organize etme şansımız oldu. Yani biz sadece öğretim değil, üretimin de gerçekleştirileceği, üretim için özellikle inovasyonlara, Ar-Ge'lere çok geniş imkanlar tanıyacağız. Bunlarla alakadar olan, bunlara meraklı olan öğrencilerimizi, öğretmenlerimizi her açıdan desteklemeyi hedefleyecek altyapıları oluşturduğumuzu söyleyebilirim.
Hocam o zaman ben hemen mühendislik fakültenizde sorayım bölümleri neler? Çünkü tematik bir üniversitesiniz. Yani mühendislik fakülteniz sağlık fakülteleriyle dirsek temasında diyebilir miyiz?
Tabii, şimdi tematik üniversite medikal mühendisliğe yönelik, yani tıbbi mühendisliğe yönelik bir mühendislik altyapısı oluşturuyoruz burada biz. Dolayısıyla biraz önce üretimden söz ettim. Sağlıkçıların ihtiyacı olan ürünleri de üretmeye yönelik bir yapıya sahip üniversiteden söz ediyorum.
Hocam teknoloji üniversitesiniz. Peki teknolojik donanımla eğitim görebiliyor mu öğrenciler?
Şöyle ki bakın Serra Hanım, Özellikle sağlık alanındaki öğretimde uygulamalar çok önemlidir.
Kesinlikle.
Yani bir öğrenci örneğin bir hemşirelik bölümünü diyelim, en az 50 tane hastaya, 50 tane olaya temas etmiş olması lazım. Bu olayı yaşamış olması lazım, olayın içinde olması lazım. Bu deneyim, tecrübe onun ileriki başarısına doğrudan etkileyen unsurlardır. Bu yüzden biz Kocaeli'de Medar Hastaneler grubu var. Bu hastanelerle bir işbirliği halindeyiz. Bütün uygulamalarımız bu hastanelerde olacak.
Bu çok önemli.
Şunu da buradan ifade etmek istiyorum. Kocaeli'nin ilk vakıf üniversitesi biziz. Dolayısıyla bu açıdan Kocaeli'de çok bir ihtiyaç var üniversiteye. Bir talep var. Sağ olsunlar Kocaeli'nin bütün sanayisi olsun, iş alanı olsun, bürokrasisi olsun bizi kucakladılar.
Bunu avantaja çeviriyor musunuz hocam?
Yani çünkü üniversite bir insanların, şehrin, ülkenin şeyidir, malıdır. Orada insanlar, öğrenciler üniversitelerde eğitim alacaklar, sebeplenecekler. İnsanlar iş yapacak, sebeplenecekler. Bilim alınacak, sanayi, işbirliği yapacak, sebeplenecekler. Dolayısıyla kolektif bir çalışma alanlarıdır. Dolayısıyla biz bunu böyle görüyoruz ve Kocaeli'nin bütün birimleriyle siyasi olsun, bürokrasi olsun, iş alanı olsun, sanayi olsun, bütün birimleriyle, sağlık alanı olsun, işbirliğine açık bir çalışma anlayışı içerisindeyiz. Nitekim bu anlayışımızın da karşılığını görüyoruz. Teşekkür ediyorum buradan ilgililere.
Hocam kampüs imkanlarından da bahsedebilir miyiz? Şu anda bir bina belki ama seneye büyüteceksiniz. Arka planda da konuştuk. Seneye daha farklı alanlar eklenecek yine kampüsünüze.
Evet, şimdi biz biraz önce de izah ettim. Meslek Yüksekokulu'muzun ikinci sınıfları İstanbul'daki kampüsümüzde öğretim görecekler. Birinci sınıfları Kocaeli'ye alacağız. Diş Hekimliği Fakültesindeki ve Sağlık Bilimleri Fakültesindeki öğrencileri Kocaeli'ye alacağız. Dolayısıyla bunları istihdam etmek için İzmit'te bir yerleşkemizde bu sene eğitim öğretime başlıyoruz. Gelecek sene de asıl kampüsümüzü Başiskele'de hizmete sunacağız. Böylelikle Kocaeli'deki eğitim kampüsü projemizi de tamamlamış olacağız diye düşünüyorum.
Pandemiden dolayı her eğitim kurumunun artık A planı, B planı, C planı var. Peki ikinci dalga durumunda sizin altyapınız hazırlıklı mı hocam?
Şimdi bakın, burada şunu izah etmek isterim ben size.
Şimdi bu izliyorum birçok eğitimci arkadaşlar. Onlara da sorular soruyorlar televizyonlarda, çeşitli mecralarda. Onlar da pandemiye hazırız diyorlar ve altyapıdan söz ediliyor. İşte teknolojik altyapıdan filan söz ediliyor. Yani bu pandemiye hazır olmak bana göre teknolojik altyapıyla alakalı değil. Yani teknolojik altyapıyı biz yapmıyoruz. Şirketler var 3-5 tane. Söylüyorsunuz onlara, herkese altyapıları yapıyor. Asıl olan bence algı olarak buna hazır olmamız lazım bizim. Ben kurumlarımda buna çok önem veriyorum. Ne algısı? Şimdi bu pandemi bize bir mesaj verdi. Pandeminin olumsuz yanları oldu ama olumlu yanları da var. Bu olumlu yanlarını almak lazım. Ben Serra Hanım, gülün dikeniyle fazla uğraşmam ben, kokusuyla uğraşırım. Şimdi pandeminin de bir güzel bir kokusu var. Ne kokusu var? Bu süreçte öğrenciler öğretmen olmadan, sınıf olmadan, okul olmadan, efendim bir baskı olmadan kendi başlarına ders yapmayı, bilgiyi edinme alışkanlığını edindiler. Yani bu kendi kendileriyle kendi kişiliklerini destekleyici bir süreç oldu bu süreç öğrencilerin. Zaten bu postmodern eğitimde de istenen şey buydu yapılandırıcı eğitimde. Yani esas olan eğitimde odak olan öğrenci olacaktı. Öğretmen ona destek olacaktı. Bugüne kadar biz ne yaptık? Şeyden beri, Tanzimat döneminden beri aynı yöntemle eğitim yapıyoruz. Okul, sıra, tahta, öğretmen, kitap. Şimdi bu değil, dünya burada değil. Dünya yapılandırıcı eğitimde. Nedir? Öğrenci bilgiyi alacak, yeni bilgileri edinecek, kendi bilgisiyle yorumlayacak. Ezber değil, yorumcu analitik eğitime geçiş şeyi.
Kesinlikle hocam.
Şimdi bu, biz yapabildik mi bugüne kadar bunu? 2004'teydi zannediyorum. Yapılandırıcı eğitime Milli Eğitim kabul etti. Okullarda uygulamaya başladı. Uygulayabildi mi? Bana göre uygulanamadı. İstenen seviyede olamadı. Niye istenen seviyede olamadı? Ne yaptık biz? Sınav odaklı okullarda ezberci eğitimde sınav odaklı okulların şeylerini birbirine karıştırdık. Başka bir şey çıkarttık ortaya. Yani öğrenci odaklı bir eğitimin dışında başka bir şey çıktı. Bence bu pandemi süreci bir fırsattır. Öğrencilerin kendi başlarına sadece kendi öğretmenlerinden değil, diğer okulların öğretmenlerinden, dünyanın diğer okullarındaki, başka ülkelerindeki öğretmenlerden farklı bilgileri edinmelerini sağlayacak bir imkan yaratmıştır. Biz okullarımıza bu algıyı oluşturmamız lazım. Öğretmenlerimize bu algıyı oluşturmamız lazım. Öğrencilerimize bu algıyı oluşturmamız lazım. Artık bu yapılandırıcı eğitimin gereklerini, yorumcu eğitimin, analitik eğitime geçişi bir fırsat bilip sağlamamız lazım buradan. Ben kurumlarımda bu iklimi oluşturmayı daha öncelikli buluyorum. Tabii ki teknoloji, onlar Siz istemeseniz de çağ bunu gerektiriyor, yapılıyor onlar yani.
Kıymetli hocam, engellilerle ilgili politikanızı da merak ediyorum.
Evet, bu da çok önemli bir soru ve husustur.
Kesinlikle.
Ben bütün kurumlarımda bugüne kadar engelliler için %10 burs oluşturdum. Kendi Talip Emiroğlu Vakfım var. Talip Emiroğlu Vakfı bütün K12'lerde de öyleydi bu. %10 bursum vardır. YÖK'ün %15'lik bir %100'lük bursu vardır. Bizim de bütün üniversitelerimizde de %10 engelli bursu vardır. Dolayısıyla biz bütün kontenjanımızın %25'i engelliler, %25'i tam bursludur bizim öğrencilerimizin. Bunu çok önemsiyoruz. Bir de
Eşitli şartlarda eğitim alabiliyorlar değil mi hocam?
tabii ama engeline göre tabii öğrencinin değişecek o. Bir de meslek yüksekokulumuzda ilk defa açılan bir bölüm vardır. Bizim üniversitemizde açılıyor bu. Biz YÖK'e bunu teklif etmiştik. Gölge eğitici, engelliler için ÖSYM kılavuzunda engellilere destek programı adıyla geçer. İlk defa bizde vardır bu sene. Ona kontenjan aldık. Engellilere yardımcı olacak gölge eğiticiler yetiştireceğiz. Bu çok önemlidir. Buradan şunu da belirtmek istiyorum.
Kesinlikle.
Türkiye'de 400-500 bin tayin bekleyen öğretmen var. Atama bekleyen öğretmenler var. Onların atamalarının gelmesi mümkün değil. Bu tür bölümlere gidip öğretmenlik yapma imkanları olabilir. Yurt dışında da yabancı dil biliyorlarsa yurt dışında da öğretmenlik yapma imkanları olabilir. Buradan da belirteyim bunu.
Hocam çalışmalarınız çok kıymetli ve kıymetli bilgilerinizi bizlerle burada paylaştığınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Tercih Zamanı bugünlük sona eriyor. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.